Oyuncu ve seslendirme sanatçısı Kerem Kobanbay'ın Herkes Aynı Rüyayı Görür adlı kitabının ikinci baskısı çıktı. Kerem Kobanbay'la kitabı hakkında gerçekleştirdiğimiz röportajı izliyoruz. Kerem Kobanbay'ın yazdığı ikinci baskısı çıkan Herkes Aynı Rüyayı Görür isimli romanda Kobanbay 1999 Marmara depremini iç içe geçen öyküler üzerinden anlatıyor.
Kitap 99 Marmara depremini anlatıyorduk. Bu tip toplu ölümler, bu tip toplu kayıplar hepimize varoluşun ne demek olduğunu tekrar düşündürüyor. Kitap da bundan bahsediyor. Aslında kitap evet depremden bahsediyor ama aynı zamanda bir varoluş teorisinden bahsediyor. Bu teoriye göre yaşadığımız hayat bir rüya. Ama bu rüyayı kim görüyor? Bu bilinen bir gerçek, bir fizik gerçeği. Güneş hidrojen hücrelerinden oluşuyor. Ve hidrojen hücreleri hiç bilmediğimiz bir şekilde helyum hücrelerine dönüşüp evrenin derinliklerine doğru yola çıkıyor. İşte kitapta bundan bahsediyor. Bu hidrojen hücreleri neden helyuma dönüşüyor? Bizim teorimize göre güneş kendini geliştirmek istiyor. Ve o güneş kendini geliştirip, hücre hücre geliştirip tekrar bütüne dönmeye çalışıyor. Ve o hücreler bir rüya görüyorlar. Tekamüle ulaşmak için. O rüyaların objeleri de biziz.
Marmara depreminin 2 gün öncesinde geçen roman, Yalova'da yaşayan 5 farklı ailenin birbirinin içine geçmiş hikayelerini adım adım örüyor ve büyük bir felaketin alt üst edeceği karakterlerin trajedisini resmediyor.
Marmara depremini ben İstanbul'da yaşadım. Kızım Sapanca'daydı. O zaman daha 5 yaşındaydı. Ve ben İstanbul'dan 1,5 saatle 2 saat arası bir sürede, normalde işte 45 dakikada gittiğim Sapanca'ya 1,5 saatle 2 saat arasında ulaştım. Ve İzmit üzerinden geçtim. Bu şiddeti yaşadığınızda, o korkunç manzarayı yaşadığınızda, o kozmopolit yaşamı yaşadığınızda, zengini, yoksulu, kültürlüsü ya da az eğitim almışı, herkes aynı rüyayı gördü o gece. Dolayısıyla farklı etnik gruplardan, farklı kültürel gruplardan insanların aslında hepimizin aynı rüyayı gördüğümüzü, hiç kimsenin birbirini küçümsememesi gerektiğini, hepimizin Varoluş kaygısıyla doğup ölmek arasında bu kısacık sürede, yaşam dediğimiz bu kısacık sürede birbirimize çok daha anlayışlı olmamız gerektiğini savunan bir roman. Her yazarın bir tarzı vardır ve bazı yazarlar hayatın çirkinliklerinden bahseder. Bazı yazarlar da sadece hayatın güzelliklerinden bahseder. Benim tarzım sanırım hayatın çirkinliklerinin dibine vurarak hayatın güzelliklerinin tadını çıkarmayı öğretiyor. Biraz yaşam felsefem de bu. Hepimiz en çirkini görerek en güzele, en doğruya varmalıyız diye düşünüyorum. Romanın tarzının da bu olduğunu düşünüyorum. Çok yumuşak bir roman değil ama o sertliğin içinde, en acımasız, en çirkinliğin içinde en yumuşağı, en güzeli bulmaya çalıştım. Umarım okuyucuya da bu ulaşabilir.